Ama bak başlat kanki bu arada.
Bu arada Melihcan sana teşekkür ederim. Hiçbir hain senin gibi değil. Hal hatır sormuyor.
<laughs> Değil mi?
Ne alaka? Ne oldu lan?
Hala sorarak öldürdün ya.
Aha.
Japon XL13 Prime ile abone olmuş. Hoş geldin kardeşim. Farklı bir şeyler lazım arkadaşlar bize. Farklı bir şeyler. Farklı bir şeyler. Farklı bir şeyler. Ya. <laughs> Reportlayacaktım da. Mavra'da bize inanmıyorlar ya. Çünkü... Evet.
Abi sol aşağı indim, solucan görevini yaptım. Aşağı gittim, ateş ettim. Sağda download yapıyorum şu an.
Ben de söyleyeyim mi?
Osman hain.
Ben de aşağı indim. Direkt aşağı indim. Ateş görevini yaptım. Sola gittim. Download görevini yaptım. Çöp görevini yaptım.
Bir dakika.
Şimdi upload yapıyordum.
Tete bir şey soracağım Tete.
Efendim?
Sen benim önümden gittin ya.
Evet.
Orada buldun değil mi?
Ha, senin geldiğin yerde buldum.
Tamam benim geldiğim yer benim geldiğim yer.
Oy oy.
Ben Gökhan'laydım bu arada.
Suat'ın geldiği yerde değil, senin geldiğin yerde buldum.
Oy.
Gökhan'ın oradan buldun.
Ayda.
Aynen. Suat'ın geldiği yer değil de Gökhan'ın geldiği yerde buldum.
Bu arada bak bu da bana kaldı değil mi şimdi? Çünkü ben full Gökhan'laydım da.
Çünkü ben niye nedenini söyleyeyim mi?
Ya ben reaktör, bak elektrik çalışsa şüphelenmezdim. Reaktör çalışınca sol alttayım.
Hı hı.
Kesin sağ tarafta kill çıktı dedim.
Hı hı.
Admin'in o aşağıdan girdim. Orada Gökhan banyodaydı.
Doğru, oradaydık.
Saatler olsun.
Sağdan gelmiş büyük ihtimal. Sonra gittim sağ altta da cesedi buldum.
Saatler olsun.
Evet. Doğru.
Doğru.
Doğru. Doğru.
Küçük bir ayrıntı daha vermem gerekiyor.
Evet.
Oradan Suat geldi.
Doğru.
Evet. Ben onu söyleyeceğim. Ben de banyodaydım ama ben ilk banyoya girdim. Suat'ı dodge'ladım çıktım tamam mı? Duşu yukarıya.
Doğru.
Sonra dedim ki Suat hain olsaydı beni orada keserdi zaten deyip geri
Evet.
Doğru.
girdim. Sağ alt köşede pustum.
Doğru.
Sonra Suat gelince geri girdim. Baktım Tete geliyor.
Doğru.
Saklanmıştım köşeye kadar.
Doğru.
Ya.
Doğru.
<chuckles>
Yani net.
Bu arada Gökhan önce duş almış belli kuruydu.
Ya ben
Bu yanlış. Bu yanlış. Bu yanlış.
Tete, bir şey diyeceğim.
şimdi Taha kardeşim.
Tete yanlış söylüyor.
Hangisi daha şüpheli Tete? Hangisi daha şüpheli?
Taha kardeşim. Şimdi bak yine enteresan bir durum.
Ben oyumu verdim.
Yine geçenki gibi. Gerçi geçen hain bendim de.
Bu el yine aynı bir durum oluştu. Ya Allah aşkına Gökhan'la başından beri güvenini kazanmak için yanında gidiyorum. Bana doç attı orada ama ben hain olsam o docu yemem. Çünkü bir içeride bekliyorum bilerek aşağı sağa gidelim diye.
Zaten hain doç yemiyor ki o duşa girdiği zaman ya.
Evet, dodge atabiliyor, direkt kesebiliyor.
Ya işte ya bilmiyorum.
Direkt kesiyor, yemiyor ya. Ya ben şöyle bir şey, hani şimdi asılsın taraftarı değilim ama hani ben self report da yapmış olabilirim
Tamam,
Ya şimdi
aslında.
hangisi daha şüpheli
sağ
Aynen skip skip.
Tete?
Aynen skip.
alt çok şüpheli bu arada. Gökhan'la biziz.
Tete hangisi daha şüpheli bir söyle.
Ama Suat
Beni diyor.
%99.7 Suat hain.
Abi o matematik yanılır.
Ben nokta 3 Gökhan'a diyorum.
Bazen hislere güvenmek lazım. Geçen elki gibi.
Bence Suat masum.
Şimdi ben gideceğim zaten. Ben şimdi yapacağımı biliyorum ya. Tüm kapıları kapatacağım. Heh, şimdi birini keseceğim ben. Acil birinin kellesini almamız lazım. Gideceğiz ya. <laughs> Sabotaj niye çalışmıyor? Sabotaj mı? Ha şura. Selamünaleyküm.
<laughs> Suat as abi.
Bir dakika, ben bir 20 saniye falan güleceğim, siz konuşun.
Biz Suat'tan dinleyelim o zaman. <laughs> Suat.
Ben Suat'a verdim direkt bu arada.
Tamam.
Şimdi ben olayları size...
Niye diye bir sor, niye diye bir sor Suat.
Neden kardeşim? Ama anlatayım bu arada.
Abi dur dur tamam anlat
Bu bir dakika bana vermeyin.
Aynen oy vermeyin, oy vermeyin.
anlat da dur, anlat da dur bir dakika.
Bir dinleyelim.
Şimdi
Tete aşırı gerçekçi güldü yani.
Evet.
evet çok samimi güldü.
Evet.
Çünkü yine çok enteresan olaylar yaşadık hep beraber.
Hı.
Şimdi Engin'le Tete sağ altta. Ofisten çıkınca sağdan çıkıyoruz ya.
Ee, doğru.
Oradaki vent'in oralarda geziyorlardı. Ben bir gidiyor gibi yaptım, geri döndüm.
Doğru.
Baktım onlar geri geldi.
Ben tek mi girdim?
Yok canım, onları suçlamayacağım. Orada sadece öyle düşüncelerimi anlatıyorum. Ondan sonra oradan sabotaj başladı zaten. Sabotajın üstüne doğru koşuyordum.
Saboşa.
Sonra Taha tuşa bastı.
Dili dolanıyor.
Gülmeye başladı.
Hangi tuşa?
Yani cesetin üstündeki tuşa.
Tete sen ne diyorsun bu işe?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Evet ya, cesete bastı evet.
Şimdi Engin benim peşimdeydi. Ben böyle Engin'e sağ sol yapıyorum. Peşimden gelme, ben Suat'la
Hı.
Hı hı.
beraber gideceğim. Hani zaten bizim gittiğimizi gördün. Ben ölürsem Suat'a astırırsın diye.
Hı. Doğru.
Ondan sonra bu beni peşim bırakmadı. Taşın oraya geldi. Sonra reaktör çalıştı. Biz de böyle bir aşağı yukarı yaptık.
Hı hı. Tamam.
Sonra tam böyle ben yukarı doğru giderken Engin'le böyle ventten bir şey çıktı girdi böyle.
Abi senin planını çözdüm Taha ben şu an.
Dur.
Bu hareketi tam sen yaparsın bu arada ya.
Dur dur dur. Ve
Vent'ten kim çıktı?
ventten böyle biri çıktı girdi, tamam mı? Sonra Gördü bizi, hani bizim gördüğümüzü. Sonra çıktı böyle.
Vent'ten mi çıktı dedim bana?
Sonra çıktı böyle Engin'i öldürdü.
Abi bu arada bak şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeyim.
Dur dur dur, Engin'i öldürdü.
Bir dakika.
Sonra ben böyle korktum, ne yapacağımı anlamadım. Önce aşağı kaçtım, sonra yukarı gittim, reportladım.
Abi nasıl? Gökhan beni dinle kardeşim. Beni bir anlasa anlasa sen anlarsın. Sağ taraftaki cesedi kim reportladı?
Ben.
Taha reportladı.
Tete ama bir dakika.
Tamam, oradan da sen geldin işte.
Şimdi doğru şüphe bende zaten.
Gökhan anlasa anlasa senin hain olduğunu anlar.
Şu an çok rahat beni asacaklar. Biliyorum bunu ya.
Tete ama geldi ama
Kardeşim zinhar ben hain değilim.
Abi ben Taha'ya verdim bu arada ya. Şu an asılmaması lazım da.
Zinhar kartını kullandı bu arada.
Abi Zinhar yalan söylüyor bu arada.
Zinhar kart. Tete haklı.
Geciktin sen bir tık.
Tete %100 haklı.
Abi pas geçen arkadaş Taha'ya verseydi şu an kaybetmezdik oyunu ya.
%100 yok. Evet, kaybetmezdiniz doğru.
Gene iyi dayandık o oyunla ya. <laughs> Niye böyle oynuyoruz hainleri? Ben hain gelince kill almayacağım daha ya. Vallahi kill falan almayacağım ya. Masum gibi oynayacağım ya. Dur şeyi izleyelim diğer pandayı, hadi bakayım. Ama iyi çevirmeyi denedik de olmadı be. Bir kişi inandırsaydık.
Ya bir durun Allah'ınızı severseniz bir görev yapalım ya.
Yok yok, sıkıntı yok. <laughs> Bir reaktör veren var mı falan diye bir emin olmak için bastım da.
Hı.
Abi daha neye emin olacağız ya?
Ama çok inandırıcı güldün daha ya.
Karnım ağrıdı gülmekten ya.
<laughs> Bu kadar iyi performansa cidden şey yok yani.
Tamam.
Karnım ağrıdı. Bak Suat'ı arabayla çiğnediğimde bile bu kadar gülmedim.
Seri skip, seri skip.
<laughs> Tamam, ben skip verdim direkt şu an.
Seri skip. Hadi Tete kendine oy ver.
Ben hain, bak gençler, ben hain oy veriyorum.
Asalım seni aynen.
Tamam, gelirse hiç kesmeyeceğim. Böyle tamamen ortalığı böyle gandırmacalı diğer hain oynasın ya.
Kendine vermiş.
Kesince yakalanıyor çünkü ya.
Kime desem derdimi ben.
Hayda.
<laughs> Hadi bakayım. Panda kaç kişi var şu an? 3 ölü var değil mi? İşi zor. Klas oynaması lazım. Oy, ay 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 ay. Buradan gelmediler. Buradan gelmediler. Ona göre kapıyı bekletiyorum. O Gökhan. Kapıyı kapattım. Süre kazansın diye.
Abi. Abi ben Tete abi her şeyi sen basıyorsun ya.
Ya sol altta dama şey vardı. Bu şey çevirme görevim vardı. Ona gidiyordum.
Bak ben Osman'ı safe'liyorum.
Bir dakika bir dakika, bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
Oy, aydınlanma geldi.
Tahan hangi görevin var dedin?
Şey çevirme, vana çevirme.
Bu dümen çevirme yani.
Aynen. Zaten sağdaki
Bir şey bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen az önce admin'in oradaki sağdaki vanayı çevirdin.
Tamam.
Önce sol alttaki iki taneyi çeviriyorsun, sonra sağdakini çevirmiyor musun?
Yok, bir tanesini çevirdim. Sonra şey oldu.
Oluyor abi.
Eğer hain değil, bu el patlarız.
Toplantı oldu. Bu sefer sağdakini çevirdim.
Birini asmamız lazım.
Yo değil, asmanız lazım değil ya.
Yok iki hain yok ya, bir hain var.
Bak şimdi.
Hayır ya, ben şey oluyor mu gerçekten Osman?
Bak.
Abi
Yani önce sol
İlk bir tanesini çevirdikten sonra yapabiliyorsun.
oluyor, oluyor abi.
İlkini çevirmiştim.
Şimdi Tete beni dinle, Tete beni dinle.
Geçen
Sen Suat'ı astırdın, masumsun, tamam mı?
Tamam.
Osman'ı da ben safe'liyorum. Osman da beni safe'liyor.
Mr. C'yi de ben safe'liyorum bu el. Çünkü beraber
Ya nasıl beni safe'lemiyorsun Osman? Aşağıda kill çıkmış ya.
<laughs>
Bir tane hain kalmış aşağıda beraber kill çıkmış.
Bu arada beyaz bir önceki şeyde benle aşağıda sağda inanılmaz uzun bir şekilde durduk. 10 kere keserdi.
Keserdim hem de.
Aynen. Ben de onu keserdim. İkimiz de birbirini kesmedi.
Abi bak ben söylüyorum bak. Tete, Osman ve ben masumuz.
<laughs> Olamaz. Biz ikimiz de masumuz yani.
Kesinlikle.
Bak bu kill'i Mr. C almadı.
Hayır abi, hayır ya.
Melihcan, riske ne dersin kardeşim? Kumarı seversin.
Kumar severim abi de bir şey diyeceğim. Tete sen Suat'ı satma ihtimalin var mı acaba?
Mr. C bu kill'i almadı. Benim yanımdaydı.
Suat'ı satma ihtimali. Suat'ı satma ihtimali.
Hayır abi, Suat'ı iki kere gülmezdim o kadar. Satmazdım yani.
Evet doğru da doğru. Osman kime verdin?
Pandaya verdim.
Oy.
Hayır panda değil. Vermeyin pandaya.
O zaman abi panda
Pandaya ver Melihcan.
Değil.
değil, Mehmet abi ya.
Kumar bak, 1.05.
O zaman hiç kimseyi kesmiyor panda.
Tamam kumar abi.
1.05.
Üçünüz verdiniz mi gerçekten?
Kumarsa ben varım.
Ya.
Çok kötü yakalandık ya.
Verdiniz mi üçünüz?
Çok kötü.
Ya sen verme abi.
Ben verdim.
Sen bir de suçu bana atıyor. Vanayı çevirdin.
Mr. C abi bu kadar şaşırdıysa Mr.
Ben kendime verdim.
C abi.
Evet.
Ben kendime verdim şu an oyunu sattınız diye.
Hemen şeye basın bu arada.
Eğer panda sen de niye
Afiyet olsun Melihcan ya.
Sağ ol
kesmedin beni orada?
Abi ne kadar Birinin güvenini kazanayım diye bir hareket yapıyorum.
Güven kazanıyordu.
Harbiden kazanıyorum da.
Yine gene de yine.
Ya.
Gene de inanıyorum.
Bu arada
Bir tane info yok ya. Bir tane info yok ya bana dair.
Kardeşim. Kardeşim.
Bak ama ölümüne savundum seni bak. Beni kesmezsen panda böyle. Hani ben savunurum.
Bak,
Berk, Berk ben sana bir oyun...
Ama inanmadılar.
Şeyden biliyordum.
Evet.
Az önce ya 3 kişi falan gözümüzün önündeydi kill alındığında.
Hı hı.
O 3 kişinin haricinde dışarıda kalan benim aklımda 2 kişi vardı. Biri Mr. C abi, biri de Panda'ydı. Şeyde TT'de deyince bu kill'i Mr. C almaz diye dedim kesin Panda. O yüzden verdim.
Ya benim gibi oynayacaksın Panda ya, güven almayacaksın.
Aynen.
İki kişi varsa birinin yanında keseceksin böyle. Hani klas.
Ya vallahi
Ya nasıl korktum Suat ventten çıkmış gibi bize saldırıyor.
<laughs> Mahallenin delisi gibi.
Her yer
Önüme kattım, kovalıyorum bunları. Eyvah yakalandım, birini keseyim diye.
Ete bu arada bir şey diyeceğim.
Ya.
Ben orada senin peşini takip etmemen gerekiyordu ama Suat abi kestiği anda asacaklarını biliyordum yani. Çünkü Gökhan abiyi falan suçladın.
Ve o da sana şahit olacaktı. O yüzden geldim yani yanında.
Ya Suat,
Ya ne bileyim.
Vardı zaten.
Yok abi
Benim
Allah aşkına sağda
yok.
maskemi çıkar ya. Ya dur ben bunu değiştireceğim.
download görevi yapıyordum. Görev bitti. Baktım <laughs> Suat başımda bekliyor. Korktum ya.
Suat bu el o kadar rahat
Birden kesti.
Vay vay.
kazanıldı.
Evet.
Kestiğim hiçbir yerde Allah kulu görmedi beni. Görmesi de imkansızdı.
Biraz talihsizlik oldu ya.
Bu arada ismimi de değiştirdim.
Başlat kardeşim.
GTC'yken ventledi falan diyorlardı. GT vent yaptım. Ölüyorum hep habire.
<laughs> Aynen benden çıkıp kesiyorlar seni. Hadi bakayım. Arkadaşlar tecrübeyle denendi, onaylandı. <clears throat> Klas. Sakin, kendinden emin, özgüven yüksek. Kimseyi kesmeyeceğim ya. Hop buradan görevimi yaptım. Aşağıya geldim. Suyumu aldım. <laughs> Ne yapıyor burada? <clears throat> Bak burada Taha'nın güvenini kazanabiliriz. Tamam burada azıcık şöyle duralım. Elektriğe gidelim şimdi. Ya gider keser şimdi onu ya. Gider keser şimdi bana kalır. Bak şimdi izle. Şunu alalım. Burada görev var. Tamam. Kameradan bakalım. <clears throat> Bunlar ne yapıyor burada? Kameradan gözledim. Tamam böyle klas. Biriyle takılmam lazım benim ya. Taha, Engin. Gayet güzel. Gayet güzel. Bence yeterince güven kazandık. Şimdi görevleri yapmak için gezebiliriz. Oradan tuşu aldım. Buradan bunu yaptım. Sonra ben kaçtım buradan. Güzel. Tamam. Ha tamam.
Çok kısa bir soru soracağım. Gökhan abi oradan vent yukarı çıkıyor mu?
Evet.
Nereye? Nereden?
Bu admin odasının hemen altında bu duşa girmeden önce bir vent var ya.
Evet.
Çıkıyor çıkıyor. Taşın oraya, oradan da
Oradan yukarı sağ
Sağ üste kadar gidiyor.
laboratuvar, sağlık laboratuvarın oraya gidiyor.
o zaman oradan çıktı.
Kim?
Ardından da hemen kill'i bulduk Comanche.
Ben mi?
Yok yok, bir saniye bir saniye. Abi hemen yerleri bir söyleyelim mi?
Yerleri alalım bence.
Bir saniye.
Aynen, hızlıca yerleri alalım.
Abi ben Engin, sen değil miydin şu
Şak diye oradan çıktın ya.
Evet.
Met'teki?
Ben
Ben Engin, Suat'ı gördüm bir de ben.
Evet.
Yukarıdaydık biz.
Sen direkt oradan çıktın ya.
Tamam, bir saniye. Ben de ben
Abi nasıl direkt oradan çıktım? Ben orada lav görevini yaptım.
Evet, Hamdullah'tan başlayalım bakayım. Söylesinler hızlıca.
Sağ aşağıdaydım abi.
Tamam.
Sağ aşağıda.
Taha.
Tamam.
Ben sol taraftaydım ya. Elektriği falan dikizledim oradan aşağı indim.
Evet, ben şahidim buna.
Levent.
Download yaptım.
Ben de biraz dümen çeviriyordum.
Evet, son derece şüpheli, evet.
Tamam.
Var bu arada, haberiniz olsun.
Mehmet abi.
Ben şu an elektriğin oradayım da öncesinde sağ üstteydim. Onun öncesinde de admindeydim. Admindeyken Osman oradaki admindeki duştan sağ aşağıya gidiyordu. Hamdullah, sen onu gördün mü? Osman orada.
Tamam, herkes söylesin, benim çok net bir infom var abi.
Hı hı.
Çok net.
Tamam.
Gayet net.
Ben şöyle söyleyeyim olayın başından. En sağ üstte önce Mehmet abiyle bekledim. Baktım ne dönüyor. Engin'in oradaydı. Çok geriden bahsediyorum. Sonra Hamdullah geldi. Yine aynı yerde bekledim kill çıkacak mı diye. Sonra dedim dolanmaya başlayayım. Çünkü sağ altta görevim vardı. Şeyin içine girdim, dedim ki aşağıdan dolanırım. Gökhan abi Vitals'taydı. Ben de
Bir soru soracağım Mehmet abi. Mehmet abi.
Söyle.
Sen Pandayla sağdan gelirken admin odasından beraber mi geldiniz sağ aşağıdan?
Kill'i buldum.
Hayır, ben adminde Osman'ı gördüm. Osman'ı adminde bıraktım. O duşa giriyordu. Ben oradan çıktım yukarıya. Yukarıdayken elektrikler kesildi. Kendi scanimi yaptım. Ondan sonra Panda ben scanimi yaparken geldi bekledim.
Bir şey diyebilir miyim? Bak bir şey diyeceğim ben.
Evet.
Elektrikler kesik yani.
Diyorsunuz ki Gökhan, Mr.
Evet.
C ve
Pas verin, pas verin, pas verin, pas verin.
Hayır, benimle hiç alakası yok. Benimle hiç alakası Benimle
Admin odalarının oralarda geziyor.
Hamdullah bir şey
hiç alakası yok.
Ben basacağım.
Melihcan'a net bir info geldi. Bir de Hamdullah'ın yerini anlamadım.
Bir dakika,
Ben
Osman'ı hiç gördün mü Hamdullah sen?
Engin'de Suat var.
Yok, görmedim.
İki tane şeyim var benim.
Ya onu nasıl görmedin? Osman oraya gitti.
Şu an kill almamız lazım. Niye? Melihcan'dan şüpheleniyorlar. Melihcan kill aldığında asılacak. Bir tane kill almamız lazım. Totalde 7 edecek. 10, 2 kill 7 edecek. Yine birini asmakta çekinecekler. Çünkü 6 kişi kalıyor. Şu an benim kill almam lazım ya. Eyvah, elektrikler gitti. Gene yakalandık.
Ne kadar saçma sapan bir yerde ya.
Nerede?
Kimi buldun sen?
Ben MRC'yi buldum.
MRC'yi buldum.
Tamam, yerleri alalım, ben bir şey söyleyeceğim yani yerleri aldıktan sonra.
Hı hı. Evet Gökhan.
Ben adminde toplantı odasında bekliyordum. Elektrik kesilmeseydi butona ben basıp bir açıklama yapacaktım ama butona basamadan elektrik kesildi. Sonra da ceset bulundu zaten.
Hı, Hamdullah.
Evet Hamdullah.
Şeydeyim, bas konuştayım.
Şu an yalan düşünüyorum Abdullah.
Evet.
Şeydeyim, bu toplantı odasına doğru çıkıyordum. O ara basıldı. Sağ aşağıdan geliyordum. Görevim vardı.
Safe bu arada ya. Ben onu safe derim.
Tamam Abdullah.
Ben de şeyde ölüler var mı diye baktığım yerdeyim. Oradan zaten birini söyleyeceğim.
Ben de benzinin kısmındayım. Berk.
Benzinin kısmında mısın?
Evet.
Sen benim yanımdan şimdi geçtin ya. Sol alttan çıktım, ben girdim sol alta.
Oraya gittim işte oradan çıkıp.
Aa.
Hayda tamam dur. Miskin Panda emin misin bu infoda?
Eminim ya, pembe pembe deli geçti yanımdan.
Bak şimdi şöyle karanlıktı. Sol kapı açıldı.
<laughs> Deli geçti yanımdan.
Ben kimseyi görmedim.
He.
Net eminim.
Melihcan neredeydi? Bir dakika.
Ben sağdan elektriği açmaya gidiyordum.
Tamam, ben şu infoyu vereyim, ondan sonra konuşmaya başlayın. Engin benim yanımdan çıktı. Sol tarafa da gitti. Öldürüldü. Reporta bastın. O yüzden ilk başta sana sordum hangisini buldun diye. Engin'i buldum deseydin sen gidecektin ama bu infolara göre Suat veya Gökhan, ikisinden biri ben şüpheli.
Ben onu
Bak bir dakika, şimdi Miskin Panda'nın dediği eğer doğruysa sol alttan çıkan Suat'sa ben görmedim, çok karanlıktı çünkü.
Hı hı.
Ben de.
Tam kapının orada Mr. C'yi öldürmüş, yukarıdaki o şeye giden, elektriğe doğru giden kapının orada.
Sana şunu da söyleyeyim. Ben sol alta girdim. Girerken o çıktı, tak diye kapı kapandı zaten.
Onu söyleyecektim ben de. Bak Suat'ı gördüm ben.
Şimdi
Suat'ı çıkarken gör, adminden çıkarken.
Bir daha tuşa basalım, ben kendimi savunacağım ya, süre kalmadı.
Ben TT'ye verdim.
Ben Suat'a verdim
Ben size net söylüyorum Suat.
Tete değil. Tete kesin değil.
Aa ben asıldım.
Suat düğmeye basamadım.
Herkes Suat'a vermiş.
Sol alttaysa sen almış oluyorsun ki zaten. Sen çıktın oradan, bir de kapı kapandı üstüne.
Suat düğmeye basacaktı ya. Dur ben basacağım Suat.
Benim yerime bassana bir ya.
Aynen Suat konuşacaktı ya.
Benim yerime bassana bir tuşa ya.
Ben basacağım Suat.
Ya ama arkadaşlar bak, kötü oyun eyvallah ama şanssızız ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben burada adam kesiyorum, şuradan 3 tane adam çıkıyor. Çete gibi ya. Kafayı yemelik, şanssız bir gün bence ya. Kötü oyunumuzun yanına bir de şanssızlığımız var ya. Şimdi şöyle oldu, ben o olayı anladım.
Sen niye konuşuyorsun ya? Sen konuşma. Sen konuşma Soner.
<laughs> Neyse hadi bakayım.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Burada abilerim varken sana laf düşmez.
Ben söyleyeyim mi direkt? Bak ben adminde toplantı odasında beklerken butona basacaktım, tamam mı?
Söyle.
Açıklama yapmak için. O arada elektrik kesildi. Dedim ki elektriği açarlar. Açılmadı uzun bir süre.
Bunu demin de söyledin.
Alttan çıktım, Suat'ı gördüm, tamam mı? Ondan sonra GTC'nin yanına gittim zaten. GTC de böyle bir şey söyleyince direkt Suat'ın hain olduğunu net bir şekilde söylüyorum.
Sen sol altta mı gördün Suat'ı?
Aynen.
Ha, o zaman Suat.
Tete.
Çünkü bak kapı sesi geldi.
Sol alttan
Ben karanlıktan kimseyi göremedim. Gittim cesedi buldum.
Abi bak benim ilk infomu unutmayın, tamam mı? İlk infomun doğru.
Allah'ım hala ilk info diyor ya.
Şu an. Az önce de ikisi beraber şeyi suçladılar ya direkt.
Bir dakika ya.
Şey mi ya, Suat'ın hain olmama durumundan dolayı Kovancı'yı mı asalım?
Hayır Hamdullah suçlama değil, ben sadece konuştu. Bunu sen yapsın sana da derdim yani.
Abi sen o ilk elde de oradan çıktın ya, ben ona net eminim.
Berk.
O kadar köşe
Ya
Abi nasıl çıktım? Oğlum göremezsin, öyle bir şey yok ya.
imkansız gelmen.
ben bir şey söyleyeceğim bu arada.
Ben direkt
Ya biz Berk'le karşılaşmadık mı ya aşağıda? Gökhan değildi o. Gökhan verdi bu info. Gökhan'ı biz hiç görmedik ya. Ben Berk'i gördüm. Beyaz değil miydi aşağı gelen? Gökhan bizi gördü mü? Nerede gördü ya?
Bence riskli ya. Bence riskli. Eğer iki kişi
Siz biliriz abi.
Bence Apo bak
olsalardı keserlerdi.
Aslında
güven Apo. Kumar severiz. Güven.
Rengi mi yanlış hatırlıyorum acaba?
ben de kumarı severim abi.
Sana güveniyorum Tete.
Abi Tete'nin ben
Ya. Hainsem de masumsam da çatarım tutarım.
Ha Berk mi verdi? Tamam ben dedim ulan ya çünkü beyazı gördüm
Tete'ye güveniyorum.
Aha miskin verdiğine göre miskin masum.
yani. Tamam.
Geçeceği zaten masum. Hamdullah da olabilir ya.
O zaman ben Hamdullah'a verdim.
Abi
Hamdullah 50 kere
Bence Gökhan ya. Net Gökhan da gene de neyse.
Oy tamam Gökhan'ı astırdık bu arada,
Aynen. Hain'e
Ben
güzel.
veriyorum.
Hamdullah'a verdim bu arada.
Ben de haine verdim abi.
Aa Melihcan ne alaka ya?
Tete ile ben değilim. Sakın yanlış anlamayın. Tete ile ben değilim.
<chuckles>
Tete ile ben değilim.
Sattık mı?
Sakın yanlış anlamayın.
Sattık mı?
<laughs> Net sattınız bu arada.
Satmadık bence ya.
Ya.
Ben ne dedim?
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim abi. Şimdi bak.
İmkansız ya.
Sol altta diyorum ki ulan ortalık sessiz diyorum. Şunu kesim diyorum. Bir kesiyorum abi 3 tane adam farklı bölgelerden. Hani beraber de gezmiyorlar. Biri borunun arkasından çıkıyor. Biri sağ üstten geliyor falan.
Abi bu arada benim ventten çıktığımda kimse yoktu orada ya.
Gördüm abi tak diye o kadar köşeden gelmezsin, anladın mı? Ortadan yürür gidersin.
Orada lav görevi var, lav.
Allah Allah.
Onun hemen hemen aşağısında.
Sen ama bir de dedin ki benim yukarıda altta iki tane görevim vardı. Ondan sonra oradan altta iki tane görevim varsa oraya oradan gitmezsin ki.
Altta görevi öyle bir şey demedim ki ben. Altta görevim var demedim.
Dedin altta iki tane görev yaptım şeyle beraber.
Dedin. Kahverengisin Melihcan ya.
Şeyle beraber.
<laughs> Melihcan kardeşim. Ya sen gelmişsin. Yo yo ben duymadım zaten de.
Demedim abi öyle bir görev.
Ben sesi kısmıştım.
Ben Veysel abi cosplay yapacağım biraz da ya.
Yalnız Taha sana kinliyim.
Kime?
Hain olursam seni kesmek için kol alacağım. Çünkü hep oyunlarım Taha'nın infolarıyla bozuluyor. Hep ona denk geliyorum ya. <laughs> Evet.
Abi bak seni görmedim ben. Kapı sesi duydum.